Bizler Sivas'ın her sokağında, her kapısında halkımızın yaşadığı sorunları görüyor, onların feryadını duyuyoruz. Bugün burada asgari ücret beklentimizi, çözüm önerilerimizi ve bu dar boğazdan çıkış yollarımızı kıymetli milletvekilimiz Sayın İdris Şahin Bey birazdan detaylarıyla açıklayacak. Ancak ben sözü fazla uzatmadan Sayın Cumhurbaşkanı'nın hafızalara kazınan o meşhur hesabını bugün gerçekleriyle iki bin yirmi beş yılının rakamlarıyla kelimesi kelimesine yapmak istiyorum. Bakınız değerli dostlar, asgari ücret bugün net yirmi iki bin yüz dört lira. Şu anda bir bardak çay kaç para? En az yirmi lira. Bir simit kaç lira? on beş lira. Ne yaptı? otuz beş lira. Şimdi hesap edelim. En az üç çocuğunuz, hatun dört, siz beş. Çay ve simidin dışında başka hiçbir yeme bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit. beş kere otuz beş ne yapar? yüz yetmiş beş lira. Bu sadece bir öğün. Günde üç öğün ne yapar? beş yüz yirmi beş lira. Biz buna yuvarlak hesap altı yüz lira diyelim. Ay otuz ne yapar? Tam on sekiz bin lira yapar. Asgari ücret kaç liraydı? yirmi iki bin yüz dört lira. Geriye ne kaldı? Sadece dört bin lira. Şimdi soruyorum. Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyoruz sizlere değerli kardeşlerim. Bu kötü yönetim bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bu kötü yönetim bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz? Soruyorum sizlere.
Sivaslılar, muhterem hanımefendiler, beyefendiler. Değerli il başkanımız Tamer Bey birebir İstanbul İl Başkanlığı döneminde Sayın Erdoğan'ın yapmış olduğu bir konuşmadan kesitleri sundu. Cümlesini, sözcüklerini bile değiştirmeden. Çünkü bizim lügatımızda artık hatun kelimesi çok geride kaldı. Hatun kelimesini o günkü şartlarda İstanbul İl Başkanı olarak kullanan Sayın Erdoğan'dı ve beş kişilik bir ailenin çay ve simit hesabını yaparak gelmişti ve şu cümleleri kullanmıştı. Bu zalim iktidardan nasıl kurtulacaksınız diye. Şimdi biraz önce çay ocağında esnaflarımızı ziyaret ederek bu mekana geldik Sivas'ta. Sivas benim çok yakinen takip ettiğim, aşina olduğum bir memleket. Gençlik yıllarımdaki spor müsabakalarında geldiğim ta kırk yılı aşkın süredir gelişmesini, durumunu takip edebildiğim bir şehir olarak ifade ediyorum. Bir çayın yirmi beş lira olduğu, Bir simidin yirmi lira olduğu bir şehir haline geldi Sivas. Büyük bir çoğunluğu kışın emeklilerden müteşekkil, kamu görevlilerinden ve üniversite öğrencilerinden müteşekkil bir şehir. Ekonomik sıkıntıların hangi boyutlara geldiğini hepimiz görüyoruz. Ben sadece size önceki gün iki bin yirmi altı bütçesine hayır veren ve iki bin yirmi dört kesin hesabına hayır veren bir milletvekili olarak burada seslenmek istiyorum. Özellikle Sayın Erdoğan'ın iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde memura verdiği seyyanen sekiz bin lira zammın aynısını emekliye de vereceğini ifade ettiği günleri şöyle hafızalarınızda bir yoklayın. Çok geriye gitmeye gerek yok. Bu iktidarın iki bin ikiden bu yana elbette ki oldukça önemli icraatları oldu. Önemli hizmetleri oldu. Ama iki bin on beşten sonraki süreç içerisinde adım adım gücün yozlaştırdığı, mutlak gücün de tamamen yoldan çıkarttığı bir iktidarla karşı karşıyayız. Bizim felsefemizde kişilere bağlı değil, sisteme, kurallara ve güçlü kurumlara özgü yönetim anlayışı var. Eğer bir ülkede sağlam kurallar koyarsanız, güçlü kurumlar inşa ederseniz ve ehliyetli, liyakatli kadroları iş başına getirirseniz çok hızlı bir şekilde ülke yol alıyor. Geçmişte de bunların örneklerini hep yaşadık. Bizler burada ekonomideki güzel günlerin mimarı Sayın Ali Babacan'ın temsilcileri olarak buradayız. Faizin yüzde dört buçuk beşlere düştüğü, biraz önce Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifinden geliyoruz. Oda başkanımızla görüştük. Yüzde kırk yedilerden yüzde dört buçuğa kadar faizin düştüğü dönemlerden, enflasyonun yüzde beşlerde altılarda olduğu uzunca süre tek haneli rakamlarda ülkenin yönetiminde bulunan ekonominin patronu Ali Babacan'ın ekibi olarak şimdi burada çay simit hesabını yapmayı kendimize bir zul addediyoruz. Çünkü doksan dörtte bu hesabı yaparken Sayın Erdoğan gerçekten ülke iyi yönetilmiyordu. Ve o günkü kötü yönetime karşı bu zalim iktidarın elinden bizi kurtarın derken bu millet gereğini yaptı. Gerçekten o zalim iktidarlardan kurtardı ama yirmi üç yıllık iktidarın sonunun o zalim iktidarların sonuna benzemesi hiç yakışmadı arkadaşlar. iki bin on yedideki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden sonra ekonomide özellikle damat Berat Albayrak'ın iş başına geldiği günden bu yana faiz sebep enflasyon sonuçtur diyenler yüzde beşlik faizi yüzde ellilere kadar çıkarttılar. Enflasyonu yüzde beşlerden altılardan yüzde yetmişlere seksenlere kadar çıkarttılar. Şimdi yüzde otuz üçü bir başarı hikayesi olarak Addediyorlar. Bu bir başarı değil. Bu yapılan yanlışların aslına bakarsanız bir sonucu. Bugün hala enflasyon yüzde otuz üç TÜİK'in makyajlı rakamlarına göre, ama hayat pahalılığı, satın alma gücündeki paritelere geldiğiniz zaman bambaşka bir enflasyonla karşı karşıya kalıyoruz. Bugün Sivas'ın en işlek caddesi olan, sizlerin deyimiyle Mecburiyet Caddesi, bizlerin deyimiyle İstasyon Caddesi, bize göre Sivas'ın aynası caddede esnaflarımıza tek tek soruyorum. Tamamına yakını işsizlikten ve iş yapamamazlıktan şikayetçi. İşte bunların iktidar tarafından duyulması gerekiyor. Eğer duyulmuş olsaydı bu iktidar iki bin yirmi altı bütçesinde iki trilyon yedi yüz kırk iki milyarı faize ayırmazdı arkadaşlar. Bu şu an itibariyle tahmini, bu üç trilyonun da üzerine çıkacak. Bakın hep birlikte göreceğiz. iki bin üçten iki bin on beşe kadar elli milyarın üzerinde bir faiz ödemesi gerçekleştirmeyen bir iktidarın yanlış tercihler sonrasında son iki yılda yaklaşık üç trilyona yakın faizi vatandaşın cebinden alıp rantiyecilere dağıttığı bir düzenle karşı karşıyayız. O yüzden biz iki bin yirmi altı bütçesini faiz bütçesi olarak ifade ediyoruz. Fakirden alıp zengine veren, geçmiş dönemlerdeki Robin Hood benzetmesinde zenginden alıp fakire veren bir iktidar olmak için yola çıkanların bugün fakirden, garip kurabadan, emekçiden, sabit gelirliden, küçük esnaftan alıp rantiyeci kesimine servet transferi yaptığı bir dönemle karşı karşıyayız. O yüzden değerli basın mensupları, biz Sivas'ın insanının âli cenap insanlar olduğunu biliyoruz. Sultan şehrinin pek çok medeniyete ev sahipliği yaptığını biliyoruz. İktidara da uzunca yıllar önemli ölçüde destekler verdiğini, halen de bu destekleri verdiğinin farkındayız. Ama lütfen buradan sizlerin aracılığıyla bir kez daha iktidar mensuplarına sesleniyoruz. Gelsinler İstasyon Caddesi'ndeki durumu görsünler. Çerkez'in kahvenin önündeki vatandaşın soğuktan titreyerek bir çay ve simide muhtaç olduğu söylemlerine bir kulak versinler. Esnafımızı, ticaret erbabımızı, öğrencimizi bir dinlesinler. Tavuk ekmek yüz otuz lira sabit ücret diyor. Bu fiyatı nasıl görüyorsunuz dediğimiz zaman öğrenciye bu rakam bile yüksek geliyor diyebilecek ölçüde bir ekonomik krizle karşı karşıyayız. Bizim arzumuz ve isteğimiz hakça bir paylaşım ve vatandaşımızın kahir ekseriyetinin bu servet dağılımından yararlandığı bir düzeni kurmak istiyoruz. AK Parti iktidarının iki bin yirmi altı bütçesinde büyüme rakamlarından nüfusun sadece yüzde beşi istifade edebiliyor. Sadece yüzde beşlik kesim.
O da varlığına varlık katan. Geri kalan yüzde doksan beş büyümeden en ufak bir şekilde pay alamıyor. O nedenle bir kez daha burada enflasyon rakamları da göz önüne alınarak biz asgari ücret açıklamasına bir değerlendirme yapıyoruz. Sayın Babacan yıllarca ekonominin başında olduğu için afaki rakamlar söylemiyoruz. TÜİK'in makyajlı rakamlarıyla geçtiğimiz yıldan yüzde on beş asgari ücretlinin alacağı var. Bu yıl itibariyle yüzde otuz iki civarında yine bir enflasyon oranı var ki yüzde on beş artı otuz ikiyi koyduğunuz zaman yüzde kırk yedi yapar. Madem bu ülke yüzde üç nokta altı oranında büyüdü diyorsunuz, büyümeden de refah payını üzerine koyun ve en az yüzde ellilik bir asgari ücrette artış olmalı ki değerli başkanımız Tamer Bey'in yapmış olduğu çay ve simit hesabını karşılayacak bir orana ulaşılsın. Çünkü Türk İş'in, onu da ifade edeyim, bugün Türk İş gerçek anlamda bir sendikacılık yapmıyor. İşçinin hakkını, hukukunu savunmuyor. İktidarın bir nevi kapalı kapılar ardında ne dediyse yapan bir sendika bile açlık sınırını otuz bin lira açıklıyorsa siz asgari ücreti otuz bin liranın altında tutamazsınız. Biraz önceki vermiş olduğum rakamlarla TÜİK'in makyajlı rakamları üzerinden bile artış yapılsa en az otuz üç bin lira asgari ücrette bir belirleme yapılması gerekir. İktidara düşen bu. Zaman zaman şunu ifade ediyor iktidar. Şimdi bedava bir şey dağıtsak koşup gelirler diyorsunuz değil mi? Emekliye simit dağıtıyoruz efendim. Buyurun. Gel bakalım hanımefendi. İdris Şahin ben, Ankara Milletvekili. Sayın Babacan'ın size selamını getirdim. Nasılsınız? İyi misiniz? Asgari ücret emekli adayısınız. E Y T mağdurusun. Daha hala çalışıyorsun. otuz bin lirayla nasıl geçiniyor? Ya bunlar, merhaba, yirmi üç yılda. Canım tebrik ediyoruz sizi. Buyurun efendim, size kazan simidi ikram edelim. Tamam mı?